Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız ama bu önceki dediğimiz gibi bu Bedrock'ta arkadaşlar nasıl bir şey derseniz, yani videomuzun konusu ne derseniz o da Minecraft'ı bitirmeye çalışmak arkadaşlar. Mod normal arkadaşlar, onu söyleyeyim. Envanteri kodu, envanteri koru var. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir kazalım. Şunu koyalım. Arkadaşlar Bedrock'ı ilk defa oynadığım için biraz değişeyim yani. O kadar alışamadım. Beta olsa şimdiye ben bir tahta kılıç falan yapmıştım arkadaşlar. Ondan sonra peki Bedrock'ı nereden buldum diyorsanız Bedrock'ta tabletime yükledim arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? Beta sürümünde olduğum için bilmiyorum. Saldırıyor mu bize? İnek mi arkadaşlar bu? Neymiş? Merak ettim. Boğa mı? Geyik mi? Arkadaşlar bu ne acaba? Aa, koyun mu? Domuz mu? Hiç anlamadım. Arkadaşlar neyse. Hemen şu çiğ sığır etini koyalım. Büyük orman şeylerini de alalım. Onları da buraya koyalım. Sopa. Tamam. Eşya yapma masası yaptık mı biz? Yapmamış mıydık ya? Neyse arkadaşlar. Bir hemen eşya yapma masamızı koyalım. Tahta kılıç, tahta balta ve tahta kazma. Tamam. Arkadaşlar hemen şu eşya yapma masasını kıralım. Çok gelişmeye çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak bir madene gidelim. Yani ilk taş kazalım demek istedim. Arkadaşlar beta'ya göre çok yavaş Bedrock. Beta'da belki biliyorsunuzdur. Hızlı, daha hızlı gidiyoruz. Arkadaşlar yani burada daha alış, hiç alışkan olmadım. Arkadaşlar burada ilk defa kazıyorum. Bana yürüme de değişik geliyor arkadaşlar.
Ben alışkan olmadığım için arkadaşlar biraz daha değişik yapabiliyorum. Arkadaşlar beta'da mesela daha hızlı kazılıyor. Arkadaşlar çok değişik oldu böyle de. on dört, on beş, on altı. Tamam. Arkadaşlar şimdi bu şeylerimizi koyalım böyle. Hemen bir. Arkadaşlar. Ondan sonra hemen bir ne yapalım? Hemen bir biraz düşüneyim arkadaşlar. Arkadaşlar buldum. Yani çok düşünmeme gerek yoktu. Taş kılıç, taş balta, taş kazma ve fırın. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bir şunu kazalım. Kazdık. Çok merak ettim. Çiğ sığır etiymiş arkadaşlar. Arkadaşlar hemen yüzelim. Arkadaşlar yavaştan gece oluyor. Yavaştan dediğime bakmayın. Arkadaşlar ve yüzdük. Hemen bir gidelim. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Kumdan başka bir yer yok. Arkadaşlar hemen burada, hep burada mı devam edeceğiz? Böyle gidiyorum arkadaşlar ben dümdüz. Arkadaşlar kaplumbağadan bir şey çıkmıyordu hatırla, hatırladığım kadar. Beta'da. Belki Bedrock'ta çıkıyordur.
Onu bilmiyorum. Şu etimizi yiyelim. Yedik arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Beta'da var mı arkadaşlar? Hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Direkt yüzeceğim arkadaşlar vallahi. O da karpuz gördüm. Direkt yüzeceğim. Oraya öyle yüzeceğim. Arkadaşlar hemen gidiyoruz karpuz ailesine ve biraz karpuz kazıyoruz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar onlar somon mu? Bizde öyle deniyor vallahi beta'da. Hiç bilgim yok şu anlık. Bedrock'ta alakalı. yirmi dört karpuz. Şunları da kazalım. Toplam otuz üç oldu. Arkadaşlar neden böyle gidiyorum derseniz ben de bilmiyorum. Sohbeti açmak için dokunun diyor. Bu ne arkadaşlar? Domuz mu? Öldürdüm. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bana Bulut diyor ki ben de dünyana katıldım diyor. Ama nerede şu an bilmiyorum yani. Yokum diyor. Birazdan onunla da çekeriz arkadaşlar. Birisi mi vurdu? Bize mi öyle geldi? Aha cadı. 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 Cadı var arkadaşlar. Arkadaşlar. Cadı. Cadıdan kaçmaya çalışıyorum. Kaçtık da ikisinden oh. Ah be. Arkadaşlar. Neyse. Yani bir sonraki bölümünü de çekeriz bir gün. Arkadaşlar bu videomuz da burada bitmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.